Hepinize merhaba arkadaşlar. Şans Yıldızı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Adopt Me oynayacağız. Neden Adopt Me oynuyorum? Hesabımı tanıtacağım sizlere. Ee, aslında ben bu videodan önce sizlere başka bir video çektim ve o videonun adı da ne videosuydu? Evet, o videonun adı da ee, parkur videosuydu. Ankette en çok parkuru istemiştiniz. Topluluk kısmında yaptığım ankette. Ee, ben de bu yüzden sizlere İlk olarak parkur videosu çektim. Ondan sonra da hangisiymiş diye baktığımda en çok Adopt Me'yi istemiştiniz parkurun dışında. Ve şimdi de sizlere e, o yüzden parkur, ay parkur diyorum, o yüzden Adopt Me hesap tanıtımımı göstereceğim. İlk olarak evimi tanıtmak istiyorum. Evimin dışını göstereceğim sizlere ilk önce. Evimin dışından baktığımız zaman, bu arada bu benim kendi serverim. Evime dışımı, dışından baktığımız zaman şöyle güzel bir görüntüsü var. Yazlık bir villa gibi gözüküyor. Balkonu falan falan. Bu arada benim oyundaki adım burada yazıyor. Beni followlayabilirsiniz. Artık arkadaşlara eklemeyeceğim çünkü çok fazla arkadaşım oldu. Şöyle eve girelim hemen. Şimdi eve girdiğimiz zaman ilk olarak bizi şöyle güzel bir yer karşılıyor. Tabii ki evi daha yeni aldığım için düzemedim tamamen. Burada böyle güzel bir portmanto gibi dolabımız var. Ee, burada böyle kasamız. Yani evimi daha dedim ya size düzenlemedim diye tam olarak. O yüzden oraya kasa koymuştum. Eve gelen biraz para verir belki diye. Masamız işte buraya böyle düzenledim. Bıçaklar falan koydum. Daha sonrasında burada hello yazıyor, merhaba diye. Bu tarafı düzenlemedim. Buranın kapısı böyle. Şöyle kapatalım. Duvar kağıtlarını böyle yaptım. Yerlerimiz böyle. Burada güzel bir pet yeri var. Bebek yeri de, yani bebek banyosu olarak kullanacağım ama. Ee, burada el yıkama yerimiz var. Lavabomuz. Burada küvetimiz var. Burada klozetimiz. Burada da çamaşır makinemiz var. Çamaşır makinesini kendim yaptım. Nasıl yaptığımı merak edenler varsa da ee, ne yapın, yorumlara yazın arkadaşlar. Ben nasıl yaptığını merak ediyorum diye. Ve çamaşır makinesini şöyle çalıştırabiliyoruz. Şöyle de kapatabiliyoruz. Yine burada böyle led ışıklarımız var. Şimdi diğer odalara bakalım. Ee, bu salon ve mutfağa daha henüz başlamadım. Bir şey yapmadım ama bir tek buraya böyle bir boya aynası koydum.
Böyle buraya geldiğimizde çok güzel bir yer bizi karşılıyor. Burada güzel havuzumuz var. Burasına halı koymuştum. Bir şey deneyecektim. Sonra yerlerini bu, bu, yani bu yer şeyini seçtim. Konuşamadım da. Ee, bu lambayı aldım. Bunu şöyle açabiliyoruz. Daha sonrasında burada böyle güzel üçlü bir koltuğumuz var. Üç kişilik. Burada yine e, dört kişilik bir koltuğumuz var. Burada elmamız, kitaplarımız var. Yani masayı böyle güzel bir dizayn yapmaya çalıştım. Ve bence burası çok güzel oldu. Burada böyle güzel bir top havuzumuz var. Burada da böyle minik bir sehpamız ve ağacımız var. Daha sonrasında merdivenden çıktığımız zaman bizi e, bir tane daha merdiven karşılıyor. Bu merdivenden de çıktığımız zaman, bu arada buraya İrem eklemiştim ama yapamadık. Burada çok güzel bir bebek odası var. Burada baby yazıyor. Burada böyle güzel küpedik bir lambamız var. Burada kıyafetlerimiz var. Burası böyle güzel ikili bir masa, yani raf olarak da kullanabiliriz. Burada güzel bir giyinme dolabı. Üzerinde de yangın olur diye bir yangın tüpü. Burada oyuncaklar. Burası yine böyle güzel bir çiçek. İki tane güzel donat halı. Ee, burada güzel bir aile fotoğrafı. Burada yine gece lambamız. Burada da bebek yatağımız. Tabii ki ben yatamıyorum. Burada da böyle oturup kitap okuma e, şeyimiz, koltuğumuz. Ben büyük yere oturabiliyorum büyük olduğum için. Çocuk kısmı, yani çocuklar da iki yere de oturabiliyor arkadaşlar. Ben şu anda çocuğum. Bakın buraya da oturabiliyorum, buraya da oturabiliyorum. Ve yatağa yattığımız zaman da beşiğimiz de şöyle duruyor. Şimdi buranın ışığını da kapatacağım. Kapalıymış zaten. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bizim şöyle güzel bir güzel mi güzel bir koridor karşılıyor. Güzel posterlerle süslenmiş. Sonrasında burada böyle güzel bir oda var. Odanın duvar kağıtlarına bayıldım. Yerlerine de bayıldım. Bu odayı da tabii ki ben düzenledim birazcık. Bu yatağı böyle yaptım. Halımız, işte oturma yerimiz, ders çalışma masamız yani. Ee, burada da böyle rafımız var ama rafın içine daha ne koyacağım onu emin değilim. Şuraya bir tane ağaç koydum şimdilik. Hemen çıkalım şuradan. Ee, daha sonrasında burada böyle güzel bir şişemiz ve güzel bir bardağımız var. Buraya oturabiliyoruz böyle yine bir şeyler içmek için. Ve evimizin e, bu, bu odanın kapısında şurada bir el işareti var. Bakın şurada. Oraya böyle tıklayıp gizli bölgeye gelebiliyoruz. Gizli bölmede de şöyle şu anlık güzel mi güzel bir koltuğumuz var. İki kişilik. Tabii ki çıkarken de buradan site basıp çıkıyoruz.
Şöyle gizli bölgenin böyle e, güvenliği çok iyi bence. Yani bu güvenliği de biz kendimiz koyuyoruz. Nereden alıyoruz bu duvarları derseniz de şu eşya alma yerinden en sona gidiyoruz. Fashion'a basıp Glass Barrier alıyoruz. Ve böylece ne oluyor arkadaşlar? Bizim de koruma yerimiz olabiliyor. Yani korunma yerimiz oluyor. Ee, daha sonrasında şöyle çıkalım buradan. Yine böyle Bura, buraya kadar koydum ben bu şeyi, duvarı düşmemek için. Şurada bir şey gördüm. Siz de görebiliyor musunuz? Burada. Uçan petim olsaydı oraya kadar giderdim. Daha sonrasında buraya böyle bu merdiveni koyması çok zor arkadaşlar öncelikle. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Şöyle. Buraya da böyle başka bir şey yapacağım. Ben evimi beğeniyor muyum? Evet, beğeniyorum. Şimdi ise çantamda neler olduğuna bakacağız arkadaşlar. Bakın benim burada bir, iki, üç, dört, beş tane petim var şu anlık. Arkadaşlar petlerim yok oldu. Aa, arkadaşlar nerede? Arkadaşlar beş tane petim vardı. Onlar da gitti ya. Of arkadaşlar ya. Şaka yaptım tabii ki arkadaşlar. Petlerim burada duruyor. Bu Enter Search yerine aynı şekilde Enter Search yaptığımız zaman bakın petlerimiz gözükmüyor. Bunu bir tek petlerde değil böyle her yerde kullanabilirsiniz. Enter Search üç nokta böyle. Şöyle üç tane pet e, giysisi var. Şöyle bu hangi petmiş? Red Team Newborn petten. Bu Beaver Newborn Pet Rare. Bu da Ultra Rare'ymiş bu arada. Şöyle gözüküyor. Bu da yine böyle gözüküyor. Bu Bunny Teen yani Rare. Bu da güzel bir tavşancık. Ben en çok bunu büyüttüm. Bu neymiş? Fennec Fox. Bu da Uncommon'muş. Bu da Cat Pretty Common'muş bu da. Ben en çok bu tavşanı şey yapıyorum, bakıyorum. Daha sonrasında Petwear'e baktığımız zaman şöyle üç tane süsümüz var. iki tane bebek arabamız var. Bir tanesi böyle. Tabii ki büyük. Ben şu anda kendim bebek yaptığım için böyle küçük gözüküyor. Şöyle bebek arabamız var bir tane. Çok tatlış duruyor. Ve bir tane daha bebek arabası var. Bu da böyle bir bebek arabası.
Daha sonrasında food bölümünde şöyle bir sürü yiyeceğim var. Sandviçim, elmalarım, hamburgerim, pastam, meyve suyum, sosisim, e, dondurmam, mısırım, e, bisküvi arası lokumum, pizzam, dondurmam, suyum. Böyle bir sürü yiyeceğim var. Tabii ki ben stok yiyecek yapıyorum arkadaşlar. Gidiyorum bir sürü elma alıyorum, su alıyorum ya da size birazdan bir şey göstereceğim. üç tane de arabam var. Hemen şimdi evin dışına çıkmak istiyorum. Şöyle evin dışına doğru ilerliyorum hemen. Ee, üç tane arabam var. Onları da hemen aşağıda göstereceğim dışarıda. Şöyle direkt şuradan çıkalım. İlk arabam, yani ilk bu sürebileceğim şey motorum var. Şöyle güzel bir motor. Mor gibi de pembe gibi de. Çok rahat kullanılan bir motor. Şöyle çok hızlı da gidiyor. Gayet iyi yani bana göre. Daha sonrasında iki kişilik bir şey var. Bisikletim var. Arkama böyle bindiriyorum petimi. Bu petimle beraber geziyorum arkadaşlar. Bir de kaykayım var. Bu kaykayı da bir takipçim yok. Bu kaykayı oyunda biri bana vermişti hediye olarak. Bu kaykay en rahat, ben kaykayla gidiyorum arkadaşlar. Çok rahat gidiyorsunuz çünkü gerçekten. üç tane oyuncağım var. Birinci oyuncağım şöyle güzel bir balon. Çok güzel bir balon. Şöyle oyuncaklarımızdan da güzel bir balonumuz var. Şu arabayı çıkarmak istiyorum. Ne oluyor? Bakın bununla böyle uçuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Diğer oyuncağımız da yine böyle güzel bir e, çıngırak gibi bir şey. Diğeri de böyle bir zürafa. E, başka hediyelerim yok. Hediyelerimin hepsini açıyorum ben arkadaşlar çünkü. Yani çantamın içi de bu şekildeydi. E, evim böyle yani zaten. Ve şimdi size bir yer göstereceğim. Şöyle hemen geçelim. Hızlıca. Gidiyorum oraya, size göstermek istiyorum. Çünkü sizler de öyle yapabilirsiniz. Öyle yaparak daha fazla para kazanırsınız. Şöyle bununla gideceğim. Artık arkama otursun petçikte. Bu arada en başta dediğim gibi server benim kendi serverim. Hiç kimseye eklemedim henüz. Biz biliyorsunuz ki kamp yerine gitmeye, yani kamp yeri diye bir yer var arkadaşlar. Oyunda biliyorsunuz. O kamp yerinde şöyle bir şey var şimdi. Bakın bu da tam şimdi kampa git dedi. Kamp yapmaya gidiyoruz. Ee, ama bu kamp yerinde biliyorsunuz iki yüz elli lirayla girilebilen bir yer var.
Ben oraya iki yüz elli lirayla girmedim ama şöyle bir şey yapıyorum. Hemen gidiyorum kampa. Bu arada bana kampla uyu, yani uyuma şeyi aynı anda geliyor. Sizler de öyleyse yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi şöyle geldim kamp alanına. Bakın. Şöyle inelim hemen. Biliyorsunuz ki burada böyle güzel bir yer var. Şöyle güzel. E, biz bunlara yatıyoruz arkadaşlar. Ve burası da e, burada yine marshmallow'umuz var. Şöyle ısınıyor mu marshmallow? Isındı, hemen yiyelim. E, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz buradan iki yüz lirayla girebiliyoruz. Ama hiç öyle iki yüz lira verme, vermekle uğraşmayın. Şöyle buraya gelin. Sleep'e basın. Yatın. Çıkın. İşte gizli yere girmiş oldunuz arkadaşlar. Buradan beş liraya bundan alabilirsiniz. Bir sürü bir sürü marshmallowlar, bir sürü bir sürü marshmallowlar alabilirsiniz. Kapıdan da böyle ışınlıyor size. Buradan da marshmallow alabilirsiniz ama tabii ki içeriye girip mesela arkadaşlarınıza ne yapabilirsiniz? Hava da atabilirsiniz. Bak ben iki yüz liramı verdim buna girdim diye <laughs> falan. Yani bunu da göstermek istedim. Bu arada mezar taşı olmadan bir e, görünmezlik hilesi var arkadaşlar. Onu bir denemek istiyorum sizlerle. Ama denememi istiyorsanız ne yapın, yorumlara deney, dene yazın ki ben de deneyeyim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve, ve yorumlara da deneyeyim, deneyeyim mi, denemeyeyim mi, yapayım mı, yapmayayım mı? Benim neyse kafam karıştı. Zaten video dedim her şeyi. Abone olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.